13 yaş ve üzeri izleyiciler içindir. Şiddet ve korku unsurları.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Eylül var. Hoş geldin Eylül.
Merhaba arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bu arada yepyeni hesap bu arada. Ama bu sefer kez Daryl'ımız var. Bugün kupa kasacağız.
Evet arkadaşlar, bugün kupa
Eylül ne olursun hesaplaşma aç.
zaten <laughs> onu açacağım. Aa, teke tıklayıp duruyorum.
Bu arada arkadaşlar bu oyunumuz 7 yaş ve üzeri içindir. Çünkü en az 9 yaşında olmalısınız. Neyse. Filmimiz 7 yaş ve üzeri için. Yani oyunumuz 7 yaş ve üzeri. Neyse.
Arkadaşlar şaka yapıyoruz tabii ki de.
Evet onun sadece.
Herkes izleyebilir.
Neyse.
Evet, ben Byron abi olmak istiyorum.
Aslında genel izleyici. Ama benim. Byron dede nasılsın?
Çok iyiyim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada yeni şey çok da... Ay ben sesi açmamışım. Arkadaşlar bilmiyorum, hiç kanallarda denk gelme, yani izledim mi hatırlamıyorum ama ya da var mı öyle bir video? Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta bir şeye dikkat ettim. El Brown'un kolunda dikiş var arkadaşlar.
Evet bu. Evet arkadaşlar bunu da şeye bildirdik arkadaşlar.
Buna dikkat ettim.
Lo Denzel abiye.
Evet arkadaşlar.
Abi yorumumuzu okursun değil mi? Okumazsan tamam bir şey yapmayız. Sen de amca geliyor.
İnşallah okur. <laughs> Neyse tamam, daha güzel bir karakter seçelim.
Sıfır kupa kaybı.
Ben Rose olacağım.
Kalp krizi geçiriyor herhalde.
Rose olacağım yani.
Herhalde
Hadi sen de şey ol.
El Primo is Kingo.
El Primo. Arkadaşlar ben şeyi çok beğendim. Yeni sezonun giriş kısmındaki fotoğrafı çok güzel olmuş.
Ben de.
Çok güzel arkadaşlar. Yani bir sürü hani böyle şey vardı ama en çok bu güzel geldi nedense gözüme. Bir de Star Park'a hoş geldiniz.
Yani. Evet ben bir de yaz canavarlarını sevdim ya.
Evet. Arkadaşlar artık
Ne vuruyorsun? Nani mani sani. Vuramadı bir türlü.
Nani Mani Sally. <laughs> Bende Nani var ama onunla oynamak istemedim canım.
Selim nani. Dangı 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 dangı. Vuramadı ki, vuramadı ki. Ezik.
Hayır Edgar, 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 Edgar. Edgar.
<laughs> Allah.
Vur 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 vur. Vur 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 vur.
Ah! Hayır. <laughs> Ölmeyeceğim.
Bu oyunumuz işte o yüzden 7 yaş ve üzeri için uygundur.
Oh be.
Olumsuz ögeler oluşturabilir. Dövüş falan var ya.
Evet. Yani çok da değil ama. Evet, devam ediyoruz tabii ki de.
Evet devam. Devam show. Show time.
Evet, artık kaç tane kupa kazanırsak arkadaşlar. Şarjımız da herhalde var. Hani yeter.
Kuzey 10 dakikayı gelirse videoyu kapatalım, tamam mı? Yoksa video kaydedilmeyecek.
Aa, evet.
10 dakika çekeceğiz arkadaşlar videoyu. Bundan sonra videomuzda genel izleyici ve 7 yaş ve üzeri izleyiciler için uygundur da yazacak.
Çekebileceğiz.
Öyle değil mi?
Niye taktı anlamadım arkadaşlar. Nasıl taktı onu da anlamadım arkadaşlar.
Genel hayır geliyor. Hayır hayır. Uğur böceği bir.
Bence şimdi tam sırası. Kaç anam kaç kaç kaç.
Kaç anam kaç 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 anam kaç.
Hayır.
Öl anam öl öl.
Jessie yapma. Ay Rosa. Rose yani.
Rose, biz Rosa diyoruz.
Ben Rosa diyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar, karakter değiştiriyoruz. Böyle olmaz.
Ölünce çünkü karakter değiştiriyoruz.
Aa, yeni etkinlik gelmiş.
Bizim lakabımız anormal.
Evet, görevimiz var mı?
Yine etkinlik nerede be?
Aa, sen de açık değil o daha. Doğru. Çünkü arkadaşlar Ömer'in yeni hesabı olduğu için daha onda yok. Ben Cini abi mi abla mı?
Cini abi.
<laughs> Abi mi abla mı anlayamadım ben Cini'yi.
Cinilos.
Bir türlü anlayamadım.
Yani arkadaşlar Mr. P aslında Cini.
Evet. Yani öyle diyorlar aslında. Öyle bir şey oldu.
Bir animasyonunda görmüştüm ben arkadaşlar. Mr. P Cini oluyordu.
Ya ben öyle bir şey olduğunu pek zannetmiyorum ama yine
Animasyonunda öyleydi arkadaşlar.
ha, ama animasyon başka bir şey.
Hobara. Animasyon ama genel izleyicidir.
Animasyon ona bak.
Kaç anam kaç kaç. On to dibe girdi, vuramadı.
Senin kaçman yok.
Ölüyor ölüyor, beni kaçır.
<laughs>
Ben öldüm yalnız. Leon.
Ah Leon ya. Allah'tan mega kutum var yani bir dahaki sefer ama mega kutuyu kesinlikle alamam şu an.
Ben arkadaşlar elması ve 10 elmas. Bir dahakine 20 elmas alacağım ve dükkandaki şey kostümünü alıyorum.
Mr. P. <laughs>
Master P. <laughs> Master P değil de ulan ultini kullansa oraya kullansaydın ya.
Ay. Ya ben bunun ultisini unuttum o yüzden.
Cini ile bayağıdır oynamıyor arkadaşlar.
Evet, çünkü Genie saçma sapan şeyler yapabiliyor bazen. Ah be.
Selamun aleyküm.
Evet, Leon'u nasıl yok <laughs> etmeyi düşünüyordum.
Ben kaçarsam daha iyi olur.
Zehire koşma.
Zehre konuşmam merak.
Ben daha şöyle dipte durayım.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben iyileşirken mesela şeyi tercih ediyorum. Bu da Ömer'in hani söylediği bir şeydi bana. Belki bir kanalda görmüştü bilmiyorum ama.
Ne kanalı?
Hayır hayır.
ATV Ana Haber.
Hayır zehire ama bir şey diyeceğim.
Oha, Leon görünmez olmuş. Gene görünmez olmuş.
Zehire girip hani canımız azalıyor işte, ondan sonra
Oo, gene Heso'ya kaldı. Heso topuna geldi.
Sosis Jopi hala kaldı çünkü benim bilgisayar hesabım da.
Bilgisayar hesabında Eylül Leon çıktı arkadaşlar.
Söylemesem olmuyor. <laughs> Şaka yapıyorum.
Son 4 dakika kaldı arkadaşlar.
Hayır. Ciddi olamazsın.
Ciddi. Aa, şimdi 3 dakikaya düştü.
Kuzey aslında sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ne söyleyeceğim kız?
Aslında sen biraz mobizen ya da galeriden videolardan silsen işte rahatlayacak ve hayır galeriden de mobizenden de sil.
Sildim kız zaten.
Gerekirse
Hem galeriden hem momizenden silebiliyoruz ha.
evet silerse <laughs> ben Adger Madger Tadger olacağım.
Tüh, headshot attı. Tazikli Queen. Arkadaşlar elmas aldık. Lan sanki çok bir şey aldık da söylüyorum.
Aynen, sanki şey dünyanın en büyük <laughs> ödülünü aldık. Evet ben Edgar mı Max mi?
Evet, yarın 500 yani. Edgar tabii ki de, sen Max'i sevmiyor musun kız?
Ya Max ilk çıktığında mesela oynuyordum ama artık hiç oynayamıyorum.
Ben Shelly'yi mi alsam? Yoksa Daryl'in Pro Baba Fingo'yu mu?
Hayır bence Bibi yok ki. Bibi olsaydı.
Ya bir olsun.
Bibi olsaydı çok... Bir dakika, bul bul bul.
Bul dol dol.
Bul.
Dol dol.
Biz abisi olduğunu düşünüyoruz şeyin, Edgar'ın.
Edgar Madgar tek. Bu arada Kuzi 10 dakika 2 dakika kaldı.
Olamaz. Şu maçı hemen bitirip arkadaşlar videoyu kapatıp
Kanalımıza abone oldu.
abone olmayı
Like atmayı unutmayın bu ara.
unut.
Bu arada YBJ Lazan'ın bütün herkes atmıştır ona. Evet, bul dol dolla geziniyoruz.
Bu Bibi. Bibi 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 Bibi.
Abi bak hop. Bak abine hiç baloncuk atılır. Aa, çok ayıpsın Bibi.
<laughs> Bunda bir an.
Abine hiç baloncuk atılır mı?
Baloncuk değil ki o, sakız.
Sakız işte. Ben baloncuk diyorum ona genel.
Allah ölmez.
Aa!
Sanki dünya şampiyonasını aldı.
50 can sonuçta bir şey.
Gel Kiki. Kiki. Görmüşsün Kiki. Hiç yakıştı mı?
Evet, bundan sonra Kurova Kiki diyoruz. Hangi Kiki?
Kralına hiç yakıştı mı?
Hangi Kiki? O akıllı tavşan Memo'daki mi?
Ne momo <laughs> momo mu?
Momo demeyeyim arkadaşlar, korkar. Sonuçta şiddet ve korku.
Tamam ama onu ikisi farklı momolar.
Birisi akıllı tavşan. Ben ilk Momo'yu duyduğumda akıllı tavşan Momo sanmıştım.
Ak.
Ve kaçmam lazımdı.
Niye? <laughs> Salinani.
Çünkü Nani Mani Sally beni öldürmek istiyordu. Evet, şimdi bunu alalım.
Son yarım dakika.
Üzgünüm.
Gel hadi git. Ben de gidiyorum. Geliyorum sen.
Arkadaşlar yendik yendik yenemedik. Artık ne yaparız bilmiyorum. Hadi ya. Video kapanacak. Arkadaşlar video kapanırsa kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oha. Doğru.
Sizi çok seviyoruz.
10 dakika oldu. Ya onu hep söylüyorsun ama ya. Tikim geliyor.
Neyi?
Tikim var o oyunu söyleyince.
Neyi? Var?
Seni çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz dedim.
<laughs> Neyse. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı. Görüşürüz arkadaşlar. Sonra anlaşılmaz oldu ama neyse.